Evet arkadaşlar geldik. Geldik. Merhaba arkadaşlar. Yine merhaba, yine merhaba. Teoman abisiyle geldik. Evet. Abisi nasıl? Kaç senedir hiç gelmiyor abisi. İzin verilmiyor. Burada izin verdiler. <laughs> Evet. Abisi yardım et kardeşine ya. Yardım et. Kaldır onları. Babası gel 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 babası. Tamam. Baba oturtacak şimdi seni. Ver suyunu babası, ben yardım edeyim size. Evet.
Sen oturursan kırılabilir mi?
Annem kırılır o bence. Sen başkasına.
Melisa tut Melisa.
O kaydıraklarda bak trambolin var, şey var aşkım. Ha, abisi. Bir dakika dur. Kardeşin de geliyor. Bak bak ev var burada Melisa. Evde bize yemek yap lütfen. Yemeğiniz var mı? Bak abisi bunu çok seversin bak. Evet. Bak bak başladık. Ortaya bas. Önce ortaya bas. Şimdi buraya. Buraya oraya basın. Bak.
Işıklara bas.
Teoman bas sen de.
Ben de
Işıklı olan. Hızlı hızlı evet. Basın basın ışıklı olanlara sadece bas. Teoman hepsine değil, sadece ışıklı olanlara.
<laughs>
Evet. Evet evet evet. Çok da güzel oynuyorsunuz. Abisiyle ilk defa oyun parkına giriyor. Başka oyun parklarda izin verilmedi abisine. Evet abisi.
Biz koştuk.
Hepsine basma, sadece ışıklı olan.
Dağcılık. Annesi bak dağcılık yapıyor.
Evet evet evet.
Dağ tırmanışa
Melisa dağcılık yapmaya karar verdim.
çık.
Evet evet, tırman tırman.
Tırmanacakmış. Yukarıya çık. Bak tut. Vur.
Yaparsın.
yüz kırk dakika orada kal.
Bas ayağını.
Yani yüz kırk saniye orada kalamam.
Buna da bas. Şimdi buna bas. Buna bas. Şimdi buradan tut. Tut.
Bak abisi nasıl tırmanıyor kardeşin.
Evet. Bir ayağını yukarı at. At kırmızıya. Kırmızı. Onu öbürüne buna bas. Yukarı. Evet üstüne. Şimdi çık. Yeşilden tut. Evet tut. Tut. Bu ayağını buraya at.
Tut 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 tut.
Ayağını buraya at. Ayağını at. Öbür ayağını.
Bence ben sana yardım edeyim. Bak buradan böyle tutmalısın.
Tut tut bak.
Bak evet, yukarısından tutmalısın.
Evet. Tut.
Evet.
Evet çıkabilirsin. Ayağını buraya koy. Bir ayağını.
Çok yükseğe çıktı Melisa. Arkadaşlar Melisa en tepesine çıktı. Evet.
Yeşil at koy. Yeşili koy.
Melisa kazandı.
Koy ayağını koy. Ayağını ayağını. Ayağını oraya koy. Üstüne koy. Evet. Ya.
Evet arkadaşlar. Melisa gitti en sevdiği yere.
Bak.
En sevdiği yere gidiyor Melisa. Melisa gitti.
Kay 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 Melisa kay. Bak Melisa sulun.
Hayır hayır onlar değil. Gel.
Gel suluğun var burada, gel. Hoppa, tam suluğuna.
Ya bu çok kötü ya.
<laughs>
<laughs> Allah her yerim ağrıdı ya.
Babası. Abisi de gitti kaymaya. Evet işte bu. Kayamadılar, geçtiler buraya, bakın bakın gidiyorlar hepsi. Acaba nereden gelecekler? Çok merak ediyorum. Melisa gidiyor daha, devam ediyor.
Bunları da denesene. Bunları da dene. Gel buradan.
Melisa koştu gitti. Melisa bekle, Melisa bekle. Bekle, abiyi de bekle. <laughs> Evet üçünüz de. <laughs>
Çok iyi.
Çok, çok fena.
Aa.
Melisa önce topları içinde gö gel gömelim abiyi, gel abiyi gömeceğiz, gel. Gel abiyi düşürüp gömelim. Gel abisi, abisi düş, seni gö gömeceğiz bak abisi. Sanki gömeceğiz gibi yap, mutlu olsun kardeşim. Evet evet. Melisa gel gel. Gel gel.
Hadi abi göm göm.
<laughs> Göm göm. Ah! Düşeceksin.
Ben sadece çek.
<laughs> Ay düşecektim.
Aa, gömüyorum hepsini.
Ayağım.
Neyse gel.
Evet.
Allah Allah Allah. Neyse gel abi abi abi. Gel hadi. Abiye kapat.
Melisa yap yap.
Doldur abinin kafasını.
Evet.
Al sana al sana bana mı atıyor?
Evet. Evet.
Al bana atıyor bak.
Evet top savaşı. Tamam.
Yavaş.
Top savaşı yapın.
Al.
Kim kazanacak bakalım. Teoman sen de kalk, top savaşı. Teo top savaşı yapın, top.
Neyse gel. Neyse gel buraya buraya buraya.
Melisa babaya at, babaya. Top savaşı yap. Tam gücünde değil abisi. Abisi tam gücünde değil.
Neyse gel buraya.
Melisa top savaşı yapıyorlar. Git sen de yap. Bak. Melisa burada. Topların içinde oynuyor ve atıyor arkadaşlar. Bir bakar mısınız?
Neyse bak birileri gelecek orada çarpacak sana gel.
Gitti Melisa. Evet.
Yavaşça atıyoruz, tamam mı? Geldi, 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 geldi. Melisa'yı kurtardık. Kurtarma operasyonu yapıldı. <laughs> Evet.
Bak top at babaya bak. Bak abi dans ediyor bak. Aa.
Oo, bak bak.
Aa. Abiye atalım abiye.
Babası böyle çok çok at üzerine. Evet.
Al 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 ya. Seni gömeceğim bak.
Ya Melisa'yı bence top... <laughs>
Ala. Ala.
Aa, Melisa'yı düşürdüler. Melisa kaçıyor, kaçıyor. Melisa kaç, saklan. Melisa kaç. Geliyorlar Melisa kaç. Yakalandı. Topların içinde yakalandı. Saklan saklan burada, seni kimse görmesin. Saklan. Evet arkadaşlar. Hop. <laughs> Evet. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Babası da bize top atıyor ya. Babası. Yapma ya. Ba ba ba. <laughs> Babasını yakala, abisini yakaladı Melisa.
Ala. Ala.
Evet, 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 evet. İşte bu.
Anne kaymaya gidiyor. Top peşinde. Kalk kalk.
Aa, Melisa yine kaymaya gidiyor.
Anne kalk gitsin peşinde. Hadi kalk kalk kalk.
Melisa kaymaya gidiyor ama buradan kay, tamam mı Melisa? Bak buradan kay. Bu taraftan. Melisa gitti yine binmeye.
Anne yakala hadi.
Oh my God. Melisa gitti, koştu, koştu, koştu. Abisiyle gidiyorlar. Abisi de çok heyecanlı. Çoktan olmamış böyle bir oyun parklarında. Melisa gidiyor. Gördüğünüz gibi abisiyle. Melisa buradan sanki kayacak gibi geliyor. Bana öyle geliyor. Geliyorlar. Sanki geliyor, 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 geliyor. Melisa geliyor. Arkadaşlar Melisa geldi, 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 geldi. <laughs> Abisi kay, kay. Aa, abi kayıyor, gel, gel, gel. Abi geliyor, bak, bak.
Melisa bekle, Melisa bekle, bekle. Abi geliyor bak abi.
<laughs>
Abisi. Kaçtı Melisa.
Abisi sen mi geldin? <laughs> Nasıl? <laughs> Ah, kafama. Teo. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Evet, Melisa burada yeniden gidiyor. Çok beğendi bence. Yine istiyor kaymaya buradan. Bakalım hangi tarafa gidecek? Merak ediyorum. Bence buradan aynısına gel yok. Ben yanlış biliyorum. <laughs> Melisa, aa abisi. Öne geçti abisi ya. Yakalayın Melisa'yı, yakalayın. <laughs> Acaba buradan gelecekler mi? Evet, geçtiler bile. Ve arkadaşlar burası inanılmaz büyük. Evet, abisi bekliyor bile. Bir bakar mısınız? E, abisi en tepesinde bekliyor.
Abicim yavaş yavaş. Gel. Gel. Hadi. Yavaş gel.
Bir, bir, iki, üç. Gelin de ne oldu size? Çok korkuyorum bunlar gelince. Aa! Abisi kaldı. Kalk oradan. Senin şarkın, evet. Melisa şarkısı başladı.
Ben fazla gitmeyeyim mi?
Oo.
Yoksa kırılacak annesi.
Kışkırttım sizi.
Yok.
Onları kışkırttım.
Melisa ne yapıyor bir bakar mısınız arkadaşlar? Melisa'nın şarkısı başladı. Dans et, dans et Melisa.
Başka bir şey diyeceğim.
Melisa sushi dansı nasıl yapıyor? Evet. Hop hop.
Gel götürmeden gidelim.
Evet, işte bu.
Ben kayamazlar yapacağım.
Melisa bana bak. Arkadaşlara bay bay yapalım. Kay kaydırak, kaydırak maceramız bitti.
Hadi bay bay yap.
Yenisi başlayacak. Bay bay arkadaşlar. Melisa gitti yine.
Bay bay yapalım biz bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.